Değerli kardeşlerim, Sahih-i Buhari'de Kitabul Cenaiz bölümü hadisi şeriflerini okumaya devam ediyoruz. Kâlel müellif el-İmam Muhammed ibn İsmail el-Buhariyyü rahimehullah ve rahimena ma'ah. Haddesena Ali ibn Abdillah. Kâle haddesena Süfyanu. Kâle kâle Ubeydullah. Semi'tu ibn Abbasin radıyallahu anhuma yekul. Abdullah bin Abbas'ın şöyle buyurduğunu işittim. Kuntu ene ve ummi minel müstedafin. Ben ve annem Lübabe müstedafin denilen, zayıf görülen, hor görülen Mekkeliler tarafından güçsüz sayılan kimseler arasında yer alıyorduk. Ene minel vildan, ben çocuklar arasında müstazaflardandım. Ve ummi minel nisa, annem Lübabe de hanımlar arasında müstazaflardandık. Müstazaf kelimesi, müstadaf kelimesi Kur'an-ı Azimüşşan'da müstekbir kelimesinin zıddı anlamında kullanılmıştır. Kibirli, gururlu ve malına, mevkiine, itibarına, makamına, rütbesine güvenen ve bu sebeple İslam'a karşı çıkan gururlu insanların karşısında zayıf görülen, hor görülen, kimsesiz, güçsüz sayılan müminler vardı. Kur'an-ı Azimüşşan bu manada müstekbirlerden ve müstazaflardan söz etmektedir. Zayıf değil, zayıf görülen, zayıf görülmek istenen veya horlanan anlamında. Yani Müslüman hiçbir zaman zayıf değildir. İman kuvvetiyle kuvvetlidir. Ama birileri tarafından zayıf görülebilir, zayıf sayılabilir, güçsüz sayılabilir. Burada İbn Abbas radıyallahu anhuma böyle bir açıklama getirdi. Haddesena Ebu'l Yeman kâle akhbarana Şuaybun kâle İbn Şihabin yusalla ala kulli mevludin mutevaffen ve in kâne li gayyetin min ecli ennehu vulide ala fıtratil İslam.
Vefat eden her çocuğun cenaze namazı kılınır. Bunun sebebi min ecli ennehu vulide ala fıtratil İslam, İslam fıtratı üzerine doğması sebebiyle. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu manadaki hadisi şerifini az sonra okuyacağız. İslam fıtratı demek, İslam'ı kabul etmeye meyilli demek. İslam'ı anlamaya, yaşamaya eğilimli demektir. Müslüman olmak için hazır demektir. İslam'a göre doğan çocuk temiz doğar. Batıl, asılsız ve Hazreti İsa Aleyhisselam'ın emirlerinin çarpıtılmış şekli olan Hristiyanlığa göre doğan çocuk kirli doğar. Papaz tarafından vaftiz edildiği takdirde temizlenir. Her konuda akla, mantığa, örfe uygun olan İslam bu manada da tertemiz, günahsız, masum olarak doğduğunu ifade etmektedir. Dolayısıyla küçük çocuğun cenaze namazı kılınır. Yedda'i ebevâhul İslam'e ev ebuhu khassaten ve in kânet ummuhu ala gayril İslam. Eğer babası İslam Müslüman ise veya anne babası Müslüman ise bu İslam fıtratı üzerine devam eder. Annesi Müslüman olmasa bile babasının Müslüman olması bu manada yeterlidir. İzestehelle sarihan sulli aleyhi. Eğer çocuk dünyaya geldiğinde bağırmışsa, sesi çıkmışsa onun cenaze namazı kılınır. Ve la yusalli ala men la yestehillu min ecli ennehu siktun. Eğer dünyaya geldiğinde herhangi bir sesi çıkmamışsa, ağlamamışsa o düşük kabul edildiği için onun cenaze namazı kılınmaz. Burada İbn Şihab Ez-Zühri'nin fetvasını duymuş oluyoruz. Fe inne Ebu Hureyre radıyallahu anhu kâne yuhaddisu, çünkü Ebu Hureyre Hazretleri şöyle bir hadis-i şerif naklediyordu. İlk defa burada bir hadis-i şeriften önce bir fetvanın verildiğine şahit oluyoruz. İbn Şihab-ı Zühri böyle bir fetvayı naklediyor. Ardından hadis-i şerifi naklediyor. Zira Ebu Hureyre radıyallahu anh kâne yuhaddisu şu hadisi naklediyordu.
Kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yuhaddisu ennehu. Kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, gizli bir ennehu var biliyorsunuz. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki مَا مِنْ مَوْلُودٍ illa yuledu alel fıtra. Dünyaya gelen her çocuk fıtrat üzerine dünyaya gelir. Şimdi bazı kelimeler aynen korunuyor. Aynen korunduğu zaman bu kelimeler yeni nesil tarafından pek anlaşılmıyor. Fıtrat nedir? Bozulmamış fıtrat. Yani İslam'ı kabul etmeye layık, İslam'ı kabul etmeye meyilli, İslam'ı kabul etmeye hazır manasındadır. Fıtrat. Fıtrat üzerine doğar. Fe ebevahu. Onun anne babası yuhevvidanihi, onu Yahudi yaparlar. Ev yunassıranihi veya Hristiyan, ev yumeccisanihi ya da Mecusi yaparlar. Annesi babası çocuğun Hristiyan, Mecusi, Yahudi olmasına sebep olur. Kema tuntecül behimetü behimeten cem'a. Doğan bir yavru, herhangi bir dört ayaklı mahlukatın yavrusu kamil olarak doğar. Hel tuhissune fiha min ced'a. Onda herhangi bir kusur görüyor musunuz? Doğarken kamil doğuyor. Sümme yekûle Ebu Hureyre radıyallahu anh fıtratallahilleti fataran nâse aleyha. Bu Allah'ın yarattığı fıtrattır. Bu Allah'ın insanları üzerinde yarattığı fıtrat. Fıtrat yani İslam'ı kabul etmeye hazır, İslam'ı kabul etmeye eğilimli, İslam'ı kabul etmeye meyilli anlamındadır. Fıtridir İslam hukuku. Fıtrata uygundur. İslam hukukunda yer alan bazı hükümler eğer günümüzde de kabul ediliyorsa bu insanların fıtrata uygun hareket etmesinden kaynaklanmaktadır. Çünkü İslam'ın hükümleri insanlara eziyet, sıkıntı, problem olsun diye değil, ahiretini ve dünyasını huzur ve saadet içerisinde geçirmesi için ifade buyurulmuştur. Bu manada bir hadisi şerif daha okuyalım. Haddesena Abdanu kâle akhbarana Abdullah kâle akhbarana Yunusu aniz-Zuhriyi akhbarani Ebu Selemete bnu Abdirrahman enne Ebu Hureyre radıyallahu anhu kâl.
Yine Ebu Hureyre Hazretlerinden Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem مَا مِنْ مَوْلُودٍ اِلَّا يُولَدُ عَلَى الْفıtra. Dünyaya gelen her çocuk fıtrat üzerine, fıtratel İslam, İslam fıtratı üzerine doğar. İslam'ı kabul etmeye hazır halde doğar. فَاَبَوَاهُ يُهَوِّدَانِهِ اَوْ يُنَصِّرَانِهِ اَوْ يُمَجِّسَانِهِ. Önce annesi babası onu Yahudi, Hristiyan ve Mecusi edendir. Annesi, babası, hocası, çevresi, arkadaşı, içinde bulunduğu toplum ona tesir edecektir. Kema tuntecül behimetü behimeten cema. Nitekim bir hayvan yavrusu da doğduğu zaman yani bütün azaları tam olarak doğar. Genel olarak. Genel olarak böyledir. Hel tuhissune fiha min ced'a. Onda herhangi bir eksiklik, herhangi bir kusur görüyor musunuz? Doğan hayvan yavrusu nasıl böyle tam doğarsa insan da fizik anlamda olduğu gibi manevi anlamda da manevi özellikleri kabule meyyal, kabule eğilimli olarak doğar. İradedir, akıldır vesaire. İstisnalar nedir? Tıbbi olaylardır. İstisnalar bu manada her zaman olacaktır ama genel anlamda dünyaya gelen insanlar sağlıklı olarak dünyaya gelirler. Sümme yekûlu Ebu Hureyre radıyallahu anh fıtratallâhilleti fataran nâs aleyha. Bu Allah'ın insanları üzerinde yarattığı fıtratıdır. La tebdile li halkillah. Allah'ın yarattığında herhangi bir değişiklik yoktur. Zâlike dinül kayyim. İşte en sağlam, en güzel din de budur, İslam'dır. Allah'ın koyduğu sistem aynen yürümektedir. Bu la tebdile li halkillah derken Cenab-ı Hakk'ın fizik anlamda, Cenab-ı Hakk'ın bu kainat kitabı dediğimiz bu kitaptaki kanunlarında herhangi bir değişiklik yoktur. Değişiklik Cenab-ı Hak dilediği zaman kıyamet koptuğu takdirde o zamana kadar aynı kanunlar devam edecektir. Bu kanunları tespit eden ilimler bu kanunların gereğini yerine getirerek hareket etmektedirler. Kur'an-ı Azimüşşan'da Allah'ın sünnetinde değişiklik bulamazsın ayetlerinde burada sünnetullah ifadesi Allah'ın çizdiği, beyan ettiği, koyduğu kanunlar demektir. Günümüzde buna tabiat kanunları diyoruz. Bunlar sünnetullah'tır. Allah'ın kanunlarıdır. Tabiat kanunu ifadesinde Cenab-ı Hakk'ı tanımazlığın işareti vardır. Yani Kur'an-ı Azimüşşan kainatı tarif etmektedir. Kainat bize Kur'an-ı Kerim'i tayin etmektedir. Allah'ın gönderdiği iki kitap. Biri kitabımız, içinde yaşadığımız kainatı bize anlatıyor, öğretiyor. Bu kainatı nasıl yorumlayacağımızı, tarihi, coğrafyayı ve bu varlık alemini nasıl anlamamız gerektiğini öğreten Kur'an-ı Azimüşşan. Kur'an-ı Azimüşşan kainatı, kainat da Kur'an-ı Azimüşşan'ı bize anlatıyor. Kainat ilimlerini, varlık ilimlerini iyi bilen kimse Cenab-ı Hakk'ı daha iyi tanıyacaktır. Cenab-ı Hakk'ı daha iyi tanıyan kimse şu kainatı daha farklı elbette tanıyacaktır. Yani bu noktada, hadisede Allah'ın koyduğu fıtrattır. İnsanın gönlüne verdiği, insanın aklına verdiği, insanın kalbine verdiği özellikler İslam'ı yaşaması için, bu hayatta mutlu olması için, ahirete yatırım yapması için verilen özelliklerdir. İradesi, aklı, bilgisi, kabiliyetleri, psikolojik, fizyolojik özellikleriyle Cenab-ı Hakk'ın çizdiği fıtrat en güzel şekilde yaşanmaktadır. Yani burada doğan çocuk kirli değildir. Doğan çocuk temizdir. Doğan çocuk kullu mevludin yuledu alel fıtra. Bir takım içgüdüler, kalıtım dediğimiz, veraset dediğimiz bir takım özellikler elbette olacaktır. Kanla, sütle geçen bir takım özellikler var. İşte kan kardeşiyle bir insan evlenmemesinin, evlenememesinin sebebi, süt kardeşiyle evlenememesinin sebebi de budur. Çünkü özellikler birbirlerine çok yakındır. Dolayısıyla kanla, sütle geçen özellikler vardır. Ama genel hatlarıyla burada insana bakışımız, çocuk nedir? İslam'a göre masumdur. Çocuk günahsızdır. Çocuk temizdir. Ama işte suçlu çocuklar var veya küçük yaşta henüz daha böyle küçücük olduğu halde harama eğilimli olan yapıda bir takım kimseler vardır. Bunlar genel hatlardan, genel çizgiden ayrıdır. Genel olarak bakıldığı zaman temiz, tertemiz, nezih olarak görmek mecburiyetindeyiz. Küçük çocukları masum, günahsız, buluğ çağına kadar henüz günahları yazılmayan ama sevapları yazılan kimse olarak görüyoruz. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz hacca gidiyordu.
Kalabalık bir cemaat vardı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sordu. Siz kimlersiniz? Demek ki İslam o kadar yayılmış, tanımıyorlar. Biz falan kabilediniz. Nereye gidiyorsunuz? Hacca gidiyoruz dediler. Müslümanız dediler. Siz kimsiniz dediler Peygamberimize. Ben Allah'ın Resulüyüm dedi. Oo, ne büyük bir sevinç, ne büyük bir saadet. İşte o sırada bir kadın kucağındaki çocuğunu kaldırdı. Eli haccun, eli hâzâ haccun ya Resulallah. Bunun haccı olur mu? Kucakta çocuk. Bunun haccı olur mu? 1 yaşında, 1,5 yaşında. Naam ve leki ecrun. Evet, onun haccı olur. Anne olarak sana da sevap yazılır buyurdu. Yani küçük çocuğun haccı, umresi olur derken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çocuğa yaklaşımı, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin çocuğa bakışı. Geçen dersimizde bir Yahudi çocuğun evine Peygamberimizin gittiğini, onu İslam'a davet ettiğini okumuştuk. Ve Peygamber Efendimizin kucağında ruhunu teslim etmeden önce o çocuğun Müslüman olduğunu, kelime-i şehadet getirdiğini okumuştuk. Ve bunun üzerine Efendimiz ne buyurdu? Elhamdülillah ellezî enkazehu minen nar. Bunu cehennemden kurtaran Rabbime hamdolsun dedi. Bir gönül daha kazanmıştı. Bir kişiyi kazanmak, bir gönlü kazanmak, bir kişinin duasını almak, bir kişiye İslam'ı anlatmak, öğretmek, sevdirmek. Bizim görevimiz bu. Doktor olsanız, çok iyi operatör bir doktor olsanız, bir günde kaç ameliyat yapabilirsiniz ki? Veya çok iyi çalışan bir doktor olsanız, bilmiyorum en çok hasta bakan doktor günde ne kadar? Şu insanların nüfusuna göre bir doktorun tedavi ettiği insan sayısı ne kadar ki? Ama o başarılı bir doktordur. Sayı önemli değil. Bir kişiyi kazanan bir toplumu kazanmış olur. وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا. Şu ayeti keşke her gün okusak. Bir kişiye hayat veren sanki bütün insanlara hayat vermiş gibi olur. Bir kişiyi dirilten sanki bütün insanları diriltmiş gibi olur. Bir kişinin hayata bağlanmasına vesile olan sanki bütün insanların hayata bağlanmasına vesile olan gibidir. Bir kişinin hayatını kurtaran sanki bütün insanların hayatını kurtarmış gibidir. Hep ayette bu mana var. وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا. Doktorlar, hemşireler, Öğretmenler, psikologlar, komiserler, polisler, yani irşat erbabı, davet erbabı, eğitim erbabı, hangi meslekte olursanız olun, bir insanı kurtarıyorsunuz. Arama kurtarma elemanları, deprem bölgelerinde çalışanlar, dağcılar vesaire vesaire. İnsanı kurtaranlar, bir genci intihardan kurtaranlar, bir kimsenin hastalıktan kurtulmasına vesile olanlar, Allah'ın izniyle şifa dağıtanlar, irşat erbabı, onun manevi hayatını kurtaranlar, eğitimle gençliği yetiştiren insanlar, bir kişi diyor ayet-i kerime. Bir kişiyi kazanan sanki bütün insanlığı kazanmış gibi ecir ve sevap kazanır. Böyleleri kıyamet gününde şöyle amel bir defterine bakacak, İtiraz, ya ben bu bana ait değil diyecek. Burada 100.000 talebe diyor. Ben 100.000 talebe yetiştirmedim. Ey kulum sen 10 talebe yetiştirdin ama bu 10 100 oldu, 100 1000 oldu, 1000 10.000 oldu, 10.000 100.000 oldu. Dalga dalga dalga. İmam Buhari düşünün 1200 sene önce dünyaya gelmiş. O günden bugüne kadar bütün Müslümanlar İmam-ı Buhari diyor. Bütün Müslümanlar tarafından kabul görmüş bir şahsiyet. Nereye giderseniz gidin. Hangi mezhepten olursanız olsun. Buhari'yi tenkit edenler de dahil. Mesela biri efendim işte Buhari'de şu hadis var, tenkit ediyor. Tenkitler bittikten sonra diyeceksiniz ya bana şöyle dört başı mamur bir kitap hangisini tavsiye edersin? Ya yine sen Buhari'yi oku diyecektir. Çünkü en sahih, en makbul, en muteber hadis-i şerif kitabı bu. Tenkit edenlerin tenkidine rağmen bir takım kendilerine göre haklı zannettikleri bahanelerle tenkit etseler bile yine Buhari'nin hadislerini kendilerine örnek olarak alacak. Şimdi düşünün, bir İmam Buhari'yi düşünün. O günden bugüne kadar rahmetullahi aleyh diye anılıyor. Müslümanlar Peygamberimizin hadislerini onun kanalı ile öğreniyorlar. Allah makamını cennet eylesin. İmam Buhari'yi de bizim için şefaatçi eylesin. Eskiden Buhari hanlar varmış. Duydunuz mu bu tabiri? Buhari han. Han okuyan demek, Buhari okuyanlar. Başlıyor, bitiriyor. Başlıyor, bitiriyor. Buhari 30 cüze ayırmışlar. Böyle tekrar tekrar okunuyor. Bazıları sadece okuyor, bazıları şerhleriyle okuyor. Ve İmam Buhari'nin sahihi böyle halkalarda, meclislerde okunuyor. Fatih Camii'nde, İstanbul'umuzda Fatih Camii'nde kıbleye döndüğünüz zaman hemen sağ tarafta, en ön tarafta böyle demir parmaklıkla çevrilen yer Havkatül Buhari, Buhari bahçesi.
Orada başlarmış üstad okumaya. 5 sene sürermiş, 10 sene sürermiş. Hızlı yavaş okumasına göre ve böyle okunur. Üstad bitiremezse talebesi devam ediyor. Bitirirse ikinciye okuyor, üçüncüye devam ediyor. Mesela Hindistan'da hadis-i şerif okumaları var. Onlar hızlı okuyorlar. Yani birkaç gün içerisinde Buhari'yi bitiriyorlar. Yani böyle hızlı okuyarak Buhari'yi bitiriyorlar. Böyle bir hızlı okumaya serd metodu diyoruz. Sert değil, T ile değil, D ile. Serd metodu diyoruz. Biraz daha açıklamalı olursa bahis metodu, araştırma, inceleme metodu. Bizimki biraz ona benziyor. Daha derinliğini okursanız o nasıl oluyor? Bir hadisi, bir ders, iki ders, bir kitap yazıyorsunuz. Bir hadisi günlerce, aylarca anlatıyorsunuz. Onun da şimdi bu hadisi ma min mevludin illa yuledu alel fıtra hadisi hakkında kitaplar var. Kitaplar yazılmış. Ne demek fıtrat üzerine doğmak ne demek? Bunun tesiri nedir? Açıklamaları, hukuki açıklaması, psikolojik açıklaması, fizyolojik açıklaması ve bunun sebepleri üzerinde durulmak. Tabi bu da im'an metodu deniyor ki im'an yani derinliğine inceleme demektir. Evet. Burada Cenab-ı Hak demek ki insanları fıtrat üzerine yaratmış, yoktan var etmiş. Bu Allah'ın fıtratıdır. Allah'ın yarattığı sistemde değişiklik yok. Değişiklik olmadığı için yani ilimler bu noktada kesin denilecek fikirler ortaya koyuyor. İşte tedavi için şunu şunu kullanacaksın. Niçin? Çünkü daha önce incelenmiş, defalarca uygulanmış, deneme, yanılma vesaire metotlarla, bu metotlarla tespit edilmiş. Çünkü Allah'ın kanununun aynı olduğunu biliyoruz. Güneşin doğduğu, battığı vesaire, bütün bunlar hepsi sistem aynen devam ediyor. Allah'ın وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّتِ اللّٰهِ tebdila وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّتِ اللّٰهِ tahvila. Allah'ın sünnetinde herhangi bir değişiklik bulamazsın. Herhangi bir değişme bulamazsın. Kıyamet alametleri, kıyamete yakın meydana gelecek olaylar müstesna. Çok çok bir takım özel olaylar hariç Allah'ın sistemi aynen devam ediyor. Fıtrat sistemi. Yani çocuğun eğitiminde daha küçükten itibaren anne, baba, eğitim çevresi, arkadaş çevresi güzel bir eğitim verdiği takdirde Allah'ın izniyle o İslam'ın içerisinde yetişecek, devam edecektir.
Seri-i Sakati anlatıyor. Dayım diyor Fudayl İbni İyad. Daha küçük çocuktum. Evladım dedi, yatarken ne okuyorsun? İşte dualar belli. Dedi ki diyor, şu duayı oku. Allah beni görüyor. Allah beni biliyor. Allah beni duyuyor. Ne kadar? Diyebildiğin kadar. Allahu şahidi. Allahu naziri. Allahu alimi. Allah beni görüyor. Allah beni duyuyor. Allah beni biliyor. Allahu sami'i. Allah beni duyuyor. Allah beni biliyor. Tamam. Okumaya devam ettim diyor. Sonra dayımı gördüm diyor. Seri Es-Sakati, Fudayl İbni İyad dayısı. Dedi ki diyor, evladım duaya devam ediyor musun? Ediyorum. O halde niye günah işleyeyim de diyor. Ben de böyle devam ettim. Allah beni görüyor, Allah beni biliyor, Allah beni duyuyor. O halde niye günah işleyeyim? Ve diyor bu benim gönlüme öyle yerleşti ki ne zaman bir günaha el uzatacak olsam ya Allah beni görüyor şu anda. Allah beni biliyor, duyuyor. O zaman işleyemem, günah işleyemem dedim diyor. Meğer ki böyle bir dua yokmuş. Dayım bana beyin yıkama metoduyla bir eğitim ölçüsü vermiş. Küçük yaşta çocuklara öğretilen ifadeler var. Mesela milletimiz çok güzel bir seçim yapmış. Kimin kulusun, kimin ümmetisin? Bunu öğrendiğinizde 3 yaşındasınız, 4 yaşında, 5 yaşında. Manasını bilmezsiniz. Elif Ba'ya başlarken Elif Ba ile beraber bir dua öğretilir. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Rabbi yessir duası da çok basit görüyorduk biz. Ha, Rabbi yessir duası yani böyle basit. Meğer ki ne büyük duaymış bu. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma, hayırla tamamlanmasını nasip eyle. Nerede okunacak? Okulda, iş yerinde, dairede, evlilikte, ticarette, siyasette, eğitimde, yönetimde. Her yerde ama her yerde okunacak bir dua. Ya Rabbi kolay eyle, zorlaştırma, hayırla tamamlamayı nasip eyle. Şunu demek istiyoruz. Eğitimde basit gibi görünen ama çok güzel ilkeler, prensipler var. Eğitimciler bunu alacak. Küçük yaştaki çocuklara bu ölçüyü verecek. Sevgi, şefkat, hoşgörü, kardeşlik, yardımlaşma, sorumluluk duygusu, hizmet anlayışı, emanet duygusu, Allah sevgisi, Allah korkusu. Bunları aşılayalım.
Bunlar böyle o aşılar var ya, hani grip aşıları gibi, ondan daha kuvvetli. Bu aşı insanın kanına yerleştiği zaman, beynine, gönlüne yerleştiği zaman Allah'ın izniyle korkmayın. Ona mikrop tesir etmeyecektir veya ne kadar tesir etse bile o kimse o mikroplardan, manevi mikroplardan söz ediyoruz. Doktor bey yanlış anlamayın. Manevi mikroplar tesir etmeyecektir. O manevi mikroplardan kolayca korunacaktır. Bağışıklık kazandıracaktır bu duygular Allah'ın izniyle. Şunu demek istiyoruz son cümle. Kur'an-ı Kerim'i, sünnet-i seniyyeyi neslimizin gönlüne manevi aşı olarak yerleştirelim. Geleceğimize Allah'ın izniyle güvenle bakalım. Rabbim hepinizin, hepimizin yardımcısı olsun.